Ne fena değil.
Bu güzelmiş. Çok modern bir tasarım.
Neresi güzel be? Gelinlik mi eşofman mı belli değil. Aa, işte bu.
Bu.
Evet.
Yani 50 yıl öncesinde yaşıyor olsaydık sana katılırdım Türkan abla.
Haspam, retro bu. Retro.
Kolay gelsin. Serdar'dan ses var mı?
İyiyim Batu. Sen nasılsın?
Hayatım iyiyim aşkım, iyiyim de. Ben çok heyecanlıyım ya. Herif becerebilecek mi sizce?
Hiç sanmıyorum. Ama hayat bu yani. Mucizelere hazırlıklı olmak lazım.
Mucize derken?
Yani Musa'nın Kızıldeniz'i yarması gibi, İsa bebeğin konuşması gibi. Mucize yani.
Aman Batu ya, sen de iyice kaptırdın kendini. İddianın asıl amacı Serdar'a gerçekleri göstermek. Unuttun herhalde.
Unutmadım da herif üzülecek diye çok korkuyorum.
Üzülmesi şizofrenden daha iyi bir seçenek sonuçta.
Tamam. O zaman akşama şöyle jilet gibi bir rakı sofrası kuralım. Şşt! Mevzuyu kökünden çözelim. Nasıl?
Bir gün de benim için sofra hazırlasan ne olur acaba Batu?
Regli mi oldu?
Nasıl söylesem? Çok salaksın ya. Çok, yani bayağı çok.
Kanka, hayırdır erken gelmişsin ki kızlar çok sevmez böyle şeyleri. Söyle.
Durum sandığımızdan ciddi galiba.
Ne oldu anlatsana. Kızıldeniz olmasa bile bir su birikintisi hareketlenmiştir değil mi?
Bir bok olmadı.
Nasıl yani ya?
Birer çay içtik. Sonra röportajı yaptık. Sonra Arda Hıyarı geldi. Kesin yazıyor oğlum onu. Garanti yazıyor o lavuk.
Üf, yani kaybedeceğini biliyordum ama biraz daha eğlenceli olur diye düşünmüştüm.
Söyleyin bana be. Gene mi atamadım golü? He? Bu da mı gol değil be? He? Gol mü?
Kanka abartma istersen.
Bu da mı gol değil be?
Üzgünüm canım.
Bu da mı gol değil?
Bunun kafa iyice gitti.
Ah teşekkür ederim aşkım.
Ay bu kelimeyi o kadar çok kullanıyorsun ki insanın inanası gelmiyor. Bak aşık adam böyle olur gör.
Ya ne alakası var hayatım? Biz bir kere sevgiliyiz. Gizem bunun suratına bakmıyor. <laughs>
Sağ ol ya hatırlattığın için. Biletleri alıyorum yalnız, merak etme hafta sonuna.
Keşke ben de senin yüzüne bakmasaydım, süründürseydim seni. Belki o zaman kıymetimi bilirdin değil mi?
Ya ben ne dedim ki şimdi ya?
Oo. Hafta sonu diyorum. Biletler diyorum, alı diyorum. Bodrum'a diyorum.
Ben gitmiyorum bir yere. Bu gitsin tek başına ne yapıyorsa yapsın orada.
Ne yapıyorsunuz ya?
Siz istemiyorsanız ben giderim.
Sen sus. Laf ağızdan bir kere çıkar, gidiyoruz Bodrum'a.
Bana al işte.
Sen sus. Kardeşim, biz sen gaza gel diye istedik bu iddiayı. Ben senden bilet net istemiyorum.
Bana al, bana.
Sen bir sus.
Lan Gizem arıyor, Gizem arıyor, Gizem arıyor, Gizem arıyor, Gizem arıyor.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Alo.
Merhaba Serdar. Ben seni şey için aramıştım. Bir şey konuşmak istiyorum da.
Tabii konuşalım Gizemciğim.
Yarın müsait misin?
Hem de nasıl?
Anlamadım.
Ha şey yani, görüşelim tabii. Görüşmeyip ne yapacağız? Hem insanlar birbirleriyle görüşe görüşe ondan sonra... Tabii tabii görüşelim. Yarın görüşelim.
Tamam, yarın haberleşiriz o zaman.
Hoşça kal. <laughs> Teşekkürler. Gol mü? Gol! Gol! Lay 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 lay.
Aşk, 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 aşk.
Aşk ise aşk, aşk, aşk. Lay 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 lay
Lay lay lay. Lay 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 lay.
Serdar, kredi kart numaranı versene.
Sen sus.
Evet, bu sefer gol olmuştu. Hem de tam yenilgiyi kabul etmişken. Her şey gerçek olamayacak kadar yolundaydı. Ama ben, Serdar, Gizem'in etrafında uçuşan bir böcek olsam da ona kendimi anlatmanın bir yolunu bulmalıydım.